Merhaba çocuklar. Bugün ikinci sınıf beşinci ünite colours, yani renkler konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Önce renklerle başlayalım. Red, kırmızı. Pink, pembe. Blue, mavi. Green, yeşil. Yellow, sarı. White, beyaz. Black, siyah. Brown, kahverengi. Orange, turuncu. Purple, mor. Violet, lila. Indigo, lacivert. Grey, gri. Şimdi herhangi bir nesnenin rengini sormayı öğrenelim. What color is it? What color is it? What color is it dediğimizde bu ne renk diye sormuş oluyoruz ve cevabını it is diyerek veriyoruz. It is blue. It is pink. It is yellow. Örneklerimize bakalım. What color is it? It is red. What color is it? It is blue. Ya da nesnenin ismini söyleyerek de sorabiliriz. Örneğin, what color is the sun? Güneş ne renk? The sun is yellow. Güneş sarı. What color is the sky? Gökyüzü ne renk? The sky is blue. Gökyüzü mavi. What color is the apple? Elma ne renk? The apple is red. Cevap verirken e, ister nesnenin ismiyle isterseniz de it is diyerek cevap verebilirsiniz. Şimdi çizgi film karakterlerinin renklerini söyleyelim. This is Shrek. Shrek is green. This is Jerry. Jerry is brown. This is Tweety. Tweety is yellow. This is Spider-Man. It is red. This is Duffy. It is black. Şimdi sayılarla renkleri birleştirerek cümleler kuralım. How many? How many kaç tane demektir. How many? How many blue balloons are there? Kaç tane mavi balon var? One, two, three, four. Four blue balloons. There are four blue balloons. How many red balloons are there?
One, two. Two red balloons. There are two red balloons. How many yellow balloons are there? One. One yellow balloon. There is one yellow balloon. How many orange balloons are there? One, two, three, four, five. Five orange balloons. There are five orange balloons. Şimdi hoşlandığımız renkleri söylemeyi öğrenelim. I like purple. Moru severim. I like blue and yellow. Mavi ve sarıyı severim. Birden fazla sevdiğiniz renk varsa en sonuna and ekleyerek bağlayabilirsiniz. I like orange, brown, white and purple. Peki sevmediğimiz renklerden, hoşlanmadığımız renklerden nasıl bahsediyoruz? I don't like. I don't like. I don't like black. I don't like red. I don't like blue, white, brown and red. Bu renklerden hoşlanmam. Hoşlanmadığım renkleri I don't like, hoşlandıklarım ise I like diye söylerim. Hadi şimdi Lily'yi çağıralım. Lily! Lily, where are you? Huh, Lily, welcome.
Hello.
How are you?
I'm good. How are you?
I'm good, thank you. Lily, what color is it?
It is red.
Mm-hmm. What color is the orange?
The orange is orange.
Yes, orange is orange. Orange hem portakal demek hem de turuncu demek. What color is the car?
The car is white.
Yes. Lily, how many brown balloons are there?
Two brown balloons.
How many pink balloons are there?
Three pink balloons.
How many red balloons are there?
Four red balloons.
Well done, Lily. Lily, what's your favorite color?
I like blue and green. What's your favorite color?
I like pink and purple. Siz de bana sevdiğiniz ve sevmediğiniz renkleri yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.